Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizinle beraber okçuluk video çektik. Kapak 2'de de size de söylemiştim zaten. Onu çekeceğimizde.
Evet arkadaşlar.
Atıyoruz.
Arkadaşımız atıyor. Bakalım. O bayağı uzağa gitti.
Bakalım nereye gitmiş.
Evet, hemen koşuyoruz. Bakıyoruz.
Buraya.
Evet, mermi burada bu halde.
Şimdi yukarıya ne kadar gidecek diye gösterelim.
Evet, yukarıya ne kadar gidecek diye gösterelim.
Şurada tarlanın yanında gösterelim.
Yukarıya doğru dik bir de. Onu da gösterelim.
Şimdi arkadaşlar bakın. Tepeye göster. Şöyle tepeye göster.
Tamam, görüyorlar. At bakalım.
Arkadaşlar, atıyorum. Arkadaşlar bak böyle gitmiyor. Mesela yamuk gitme şekli var. Bir tane de çok uzağa gidiyor arkadaşlar. Göstereyim onu da uzaktan. Arkadaşlar atıyoruz. Çok uzağa gitti arkadaşlar.
Arkadaşlar buraya geri düştü.
Mesela ağaçta kalır. Ya da
Ağaçta kalırsa ağacı sallayıp düşürebilirsiniz.
Mesela odun atın ya da bak. Kardeşiniz diyelim. Buraya bir yere attı. Buraya bir yere attı kardeş. Böyle atalım. Mesela siz gideceksiniz, bunları atacaksınız. Şimdi alacaksınız burada. Kaybolmadan hemen alacaksınız. Ha bu arada almazsınız, hırsız gelir alır. Bizim bahçemize hep bir şeyler geliyor alıyor.
Evet, biz devam edelim.
Evet arkadaşlar. Oo, burada bir tane bir şey var.
Neyse.
Traktör şey. Mesela at gitsin.
Düz at, düz at, bir de ona bakalım. Şu tarafa doğru at. Evet, ağaçların oraya doğru atacağız. Bir de onu gösterelim size.
Arkadaşlar gidiyor şu an. Bak, bak şöyle yaparsanız. Bak çamura sakın saklamayın. Çıkmaz.
Evet, zor çıkar.
Bir de pislenir okul.
Evet. Bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar çok güzel fırladı.
Evet arkadaşlar. Onu şimdi
Arkadaşlar bakalım. Bakalım arkadaşlar.
Burada.
Evet, burada arkadaşlar. Burada, burada, burada. Evet.
Arkadaşlar şimdi gelin şu ikinci sıraya.
Evet, ikinci sıradan yukarıya doğru dikeceğiz. Bakalım kaçıncı sıraya gelecek. Dikeceksin, düz gideceksin. Evet, kaçıncı sıraya gelecek acaba ve nereye uçacak? Evet.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar çok fena uçtu, bulut gibi.
Bakalım nereye?
Arkadaşlar buralara bakalım.
Bulamayabilirsiniz.
Siz bulursanız yorumlara yazın.
Ha işte orada arkadaşlar.
Evet arkadaşlar buldum.
Burada okumuz partisi.
Bulduk. Bir de şunların üzerinden geçir bakalım.
Şunların mı? Arkadaşlar burada ipler var gördüğünüz gibi. Onlar işte. Arkadaşlar burada. Ha burada güneşte. Bugün yaz günü. Evet arkadaşlar çekiyoruz.
Tamam kafanın altında.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar düşüşünü gördünüz mü?
Yamuldu yamuldu düştü. Arkadaşlar.
Arkadaşlar durun.
Zaten siz pembe bir şey görürsünüz hemen alın. Yani nereye bakın. Şimdi zaten burası pembe.
Evet arkadaşlar Devam ediyoruz.
Kocaman bir pembe. Arkadaşlar. Şu an.
Evet arkadaşlar.
Bakalım. Arkadaşlar
Burada çok güzel çiçekler var.
Buradan şu sallanıyor da gidiyor. Bak. Arkadaşlar telefonun kamerasına yapıştırmayın. <laughs> Arkadaşlar şimdi şu armut ağacını geçeceğim ben. Armut ağacını geçeceğim. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar
Arkadaşlar fırlayışı gördünüz mü? Durun biz bulalım. Biz bulalım. Arkadaşlar bulduk.
Nerede?
Arkadaşlar burada. Arkadaşlar alıyorum. Ah elime battı.
Arkadaşlar şimdi kaç kilometre gidecek bakalım. Mesela şöyle Şimdi kilometre gitmez de <coughs> şey olabilir.
Kilometre gitmez.
Şuradan bakalım ağaçların tepesinden geçeceğiz.
Evet. Yapma yapma. Çatıya kaçabilir arkadaşlar. Çatının yanında oynamayın.
Bak mesela şuradan geçelim. Bakın arkadaşlar.
Şu teli görüyor musunuz? Telin üzerinden.
Arkadaşlar nasıl yamuldu gördünüz mü?
Düşüş nerede? Düşüş bayağı açmış arkadaşlar. Görebiliyor musunuz bilmiyorum.
Size gördüğünüz gibi kirlenmiş. Neyse boş verin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Görüşmek üzere.
Atalım tepeye.
Evet bir kere daha atarım. Sonra videoyu kapatalım.
Arkadaşlar tepeyi göster. Evet arkadaşlar. Atıyoruz. Yo hak!
Arkadaşlar durun. Arkadaşlar orada pembe bir şey gözüküyor. Dur ben bir göstereyim önce. Ben bir göstereyim.
Pembe bir şey.
Şimdi pembe bir şey.
Evet arkadaşlar, nerede? Göremiyorum.
Bir pembe bir şey. Hani? Hani pembe bir şey?
Arkadaşlar, pembe bir şey görürsün. Aha, bulduk. Bulduk bulduk bulduk. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.